Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bugün çok kolay, pratik ve oldukça lezzetli olan, hatta BTS hayranlarının çok iyi bildiği Park Jimin'in en sevmiş olduğu yumurta mantısının tarifini vereceğim. Malzemelerden pişirilecek ve doğranacak olanları ilk olarak söylüyorum. 4 dal yeşil soğan, yarım havuç, 1 adet sivri biber ve 1 avuç da tatlı patates eriştesi. Bir avuç derken bunun miktarı baş parmağınız ve işaret parmağınızı birleştirdiğinizde o yuvarlak kısım arasında kalacak olan erişte miktarına bir avuç deniliyor. Öncelikle erişteyi ben suda bekletmeden kuru olarak kaynayan suya koydum. Bunu yaklaşık 7 dakika pişireceğim. Eğer ki bu erişteyi suda bekletip yumuşattıktan sonra kaynatacaksanız 3-4 dakika yeterli. Ama ben suda bekletmeden kaynattığım için 7 dakika sonra bu şekilde şiştiklerinde ocaktan alıyorum. Daha sonra erişteyi süzüp soğuk sudan geçiriyorum ki yapışma yapmasın. Sonrasında da bir kenara alıyorum. Tamamen süzülmeyi bırakıyorum. Tüm sebzeleri sırasıyla, yani yeşil soğan, havuç ve sivri biberi minik minik doğruyorum. Sebzeleri minik minik doğramak önemli çünkü bir mantı içerisinde değil de, yani iç harcı olarak değil de mantı ile beraber pişireceğimiz için iri bir parça kaldığı zaman rahat şekil veremeyebiliriz. Bu yüzden minik doğramak önemli. Bu yemeğin adı egg mandu, yani yumurtalı mantı, ama yumurta mantısı demek daha doğru olur. Eğer ki yumurtalı mantı dersek bir hamurun içerisinde sanki sadece yumurta harcı kullanıyormuşuz gibi. Ama bunda komple yumurtadan yapacağız mantıyı. Bu yüzden yazarken yumurtalı mantı demişim ama yumurta mantısı demek daha doğru olur. Yalnız Park Jimin ağzının tadını çok iyi biliyormuş. Çünkü bu yemek gerçekten çok lezzetli. Ben yumurtayı çok seven bir insan değilim. Ama yaptıktan sonra inanılmaz müptelası oldum. Çok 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 lezzetli. Eğer ki denerseniz ne demek istediğimi siz de anlayacaksınız. Bu yemeğin yapımı hem kolay hem malzemeleri bulması da oldukça rahat. Sadece tatlı patates eriştesi bulurken biraz zorluk çekebilirsiniz. Bulamazsanız da ramenle de yapabilirsiniz. Rameni tam hamur şeklinde değil de al dente şeklinde, yani yarı pişmiş halde pişirin. Benim bu makarna için uygulamış olduğum her şeyi yine ramen için de uygulayın. Onunla da gayet lezzetli olur. Sebzeleri doğradım. Makarnayı iyicene süzdürdüm. Sonrasında da yine makarnalar uzun olduğu için bir makasla kesiyorum.
Erişteyi kestikten sonra 1 yemek kaşığı susam yağı, 1 yemek kaşığı soya sosu ve yarım yemek kaşığı şekeri ekleyip erişteyle iyicene karıştırıyorum. Erişteyi iyicene karıştırdıktan sonra doğramış olduğum sebzeleri ekliyorum. Ve yumurta mantısını yumurta mantısı yapacak 5 adet yumurtayı da ekliyorum. Ve son olarak 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı tuz, 2,5 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Nişastayı mısır nişastası kullandım ama evinizde hangi nişasta varsa onu da kullanabilirsiniz. Tüm malzemeleri de iyicene bir karıştırıyorum. Tuz miktarını 1,5 çay kaşığı kullandım ama damak tadına göre değişebilir. Bu yüzden ben genelde ilk önce bir tane yapıyorum. Piştikten sonra tadına bakıyorum. Eğer ki tuzu yeterli gelmiyorsa ona göre yarım çay kaşığı ya da bir çay kaşığı arttırıyorum. Yumurta mantısını pişireceğim tavayı önceden ısıtıyorum. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar yağ döküyorum. Ama bu miktarı yağ kendisini çektikçe azaldıkça yine ikişer, üçer yemek kaşığı eklemeye devam edeceğim. Yağ kızdıktan sonra küçük bir kepçeyle yapmış olduğum karışımı tavaya ekliyorum. Yumurtanın alt tarafı hafif piştikten sonra, çünkü üst tarafının iyice pişmemesi gerekiyor. Hafif sıvı kalmalı ki kabarma yapsın. Bir çatal yardımıyla katlama yapıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Sonrasında tavanın boyutuna göre ne kadar mantı alabiliyorsa yine döküyorum. İlk yaptığınızda genelde bir dağılma olur ama sonrakilerde tava iyice ısınmış olduğu için yağla beraber daha iyi toparlıyor kendisine. Daha güzel şekiller çıkartabiliyorsunuz. Bir de eğer ki bu şekilde yapmak çok zahmetli geliyorsa tamamen omlet mantığında tüm tavayı kaplayacak şekilde yapıp koskocaman bir <laughs> mantı yapabilirsiniz. Yine onu ikiye katlarsınız. Normalde pankek tavaları var. Böyle göz göz yuvarlak yuvarlak olan. Uzak Doğu'da bunu yaparken genelde onu kullanıyorlar. Eğer bulabiliyorsanız, ben bulamadım. Ama pankek tavaları var biliyorum. Onlarla da yapabilirsiniz. Tam böyle yüz yuvarlak orantısı mükemmel bir mantı elde edebilirsiniz.
Katlamayı yaptıktan sonra çevire çevire pişirmeye devam ediyorum. Sevmiş olduğum kızarıklıkta olana kadar. Eğer hafif pişmiş seviyorsanız ocaktan daha erken alabilirsiniz. Eğer ki tam pişmiş seviyorsanız benim gibi birazcık daha böyle kızarana kadar bekletebilirsiniz. Ayrıca ben hep şunu söylemeyi unutuyorum. Soranlar da oluyor ama ocaktan ocağa gerçekten ısı değeri çok değişiyor. Başta ben bunu yaparken yüksek ateşte pişirdim. Sonrasında orta ateşe alıyorum. Yani ilk pişirmede yüksek ateşte oluyor. Sonrasında tava aşırı derecede ısındığı için orta ateşe alıyorum. Bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Yağ bittikçe de yağ eklemeyi mutlaka unutmayın. Pişen mantıları kağıt havlu sermiş olduğum tabağıma alıyorum. Ama servis yaparken bu kağıt havluyu alacağız tabii ki de. Vermiş olduğum oranda yaklaşık 12 adet, yani benim yapmış olduğum büyüklükte yapacaksanız 12 adet mantı çıkıyor. Eğer ki daha fazla istiyorsanız ona göre miktarı arttırın. Eğer daha az istiyorsanız ona göre de düşürebilirsiniz. Ben hem yapıyorum hem de bir yandan yiyorum. Mantılar piştikten sonra biraz kağıt havluda bekletip sonrasında servis tabağıma alıyorum ve afiyetle yenilmeye hazır hale geliyorlar. Ben bunu yerken yanında ya soya sosu ve sirke karışımıyla yiyorum ya da acı sosla yiyorum. Her ikisiyle de mükemmel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer denerseniz lütfen benimle de paylaşmayı unutmayın. Bunlar çünkü beni daha çok motive ediyor. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.